Merhaba arkadaşlar. Ee, iki yüz elli S R N K iki yüz ellilik C F Moto grubunda arka maşa gıcırtısı sorunu mevcut. Bunun yüzde yüz çözümü şu şekildedir. Arka maşayı komple söküyorsunuz. Mevcut, e, hareketli bölgeleri gres sürüp en önemlisi asıl sorunun kaynağı. Buradaki burçların, şu dışarı çıkardığım burcun paslanıp kilitlenmesinden kaynaklı bu burada hareket edemiyor ve gıcırtı yapıyor. Bunları söküp pasını pisliğini temizleyip güzelce kauçuklu gresle gresledikten sonra aynı işlem diğer taraf için de yapılacak. Tekrardan amortisörün bağlantı ayaklarına da sökmüşken gresleyerseniz sorun kökten çözülmüş olur. Somun gevşetme gibi saçma sapan yöntemlerle uğraşmayın. Bunun asıl olayı budur. Herkese iyi günler.